Duydum ki bizi bırakmaya ediyorsun. etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun, etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi Sen varlık sahasını terk ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kap har olur gamdan Sen ayın devini yıkmayı kast ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz Sen zehri şeker, şekeri zehir ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözü, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşkedir.